Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. 725 tane yer var arkadaşlar. Evet, öncelikle buradan başlıyoruz. Easy. Ding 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 ding. Çok kolay. Çok kolay arkadaşlar. 4'teyiz şu an. Çeyreğine gelmedik. Baksanıza adamlar ta nerede? Şurada filan adamlar. Devam. Fenerbahçeli. Burada fil var. Filden geçeceğiz. Domuz haramdır. İnekten geçelim. Olmadı. Burada ne var? Buradan. Buldum. Mavi. Domuz. Turuncu, tamam. Tık tık tık. Let's go. Burası ne ki? Bu ne? Aa, çok garip. Dur lan. Buradan geçtim. Bize bizden başkası katlanmaz her saate. Ne diyorum lan ben? Arkadaşlar size şarkı söyleyeyim mi? Yok ya, gerek yok. Bu ne? Yok, daha şey olmamış. Yüklenmemiş. Keyif gelmiyor diyor ya. Şu an aşama 11'e geldik tekte. Gördüğünüz gibi şurada benim, size bir tane hareket çekeyim mi arkadaşlar? Şöyle bir tane hareket atayım size. Hareket. Heh. Hareket. R15 avatarı diyor. Anlamadım neyse arkadaşlar. Yapamadım. Şey hareket. Bu. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Devam. Devam ediyoruz. Burası tamamdır. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sarılar mı? Ya, burada düşünmek çok garip. Mor mu hasar veriyor, sarı mı hasar veriyor? Nereden bileceğim? Tamam. Sarı hasar veriyormuş demek. Bu arada bu parkuru beğendim. Bu parkuru yapan kişiye birazdan teşekkür edeceğim. Derken öldük. Çok kolay yardı. Devam, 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 devam.
Arkadaşlar ben şimdi 16'dayız ya. 30'a kadar gelip arkadaşlar da devam ediyordum bildiğiniz gibi. Ama birden oyun beni başka oyuna geçirdi. Bu oyunda devam edeceğiz. Çok güzel bu da rengarenk rengarenk şekerler falan pantekler. Kız şeyi biraz da neyse. Devam ediyoruz. Arkadaşlar Roblox kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sıra sıra shorts videoları gelecek oraya. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Arkamızdakiler bozulmuyor. Aa, Roblox yazıyor. Kanalıma abone olmayı unutma. Belki şu an videomda çıkmışsınızdır. Devam. Çok iyi. Bakın şurada yine daha demin ki parkurdaki gibi bir şey var. Şu Roblox'ta olan arkamdan geliyor. Sen geç bakalım. Bilemedik. Arkadaşlar bıraktık yani. Aa, lan geldi adam. Kız galiba, avatarından belli oluyor. Arkadaşlar bu arada avatarım güzel mi? Gözlüğü görüyorsanız yamuk gözlük. Ben yaptım. Buradan nasıl düştü ya neyse. Şu an Roblox oynayanlara selam. What? Yatak ne alaka? O yatılıyor mu? Ha güzelmiş. Ya düştüm ya. İnşallah checkpoint almışızdır. Almışız. Hop, hop. Burada yürüyüp ya geçebiliriz. Çok kolay, çok kolay arkadaşlar. Roblox'a sesleniyorum. Biraz zor parkur yapanlar YouTube kanalıma yorum olarak yazsın. Zor diyorum da yani <laughs> düşüyorum. Şimdi birazcık düşmeden gideceğim bak. Şu an 14 değil de ben yine 30'a kadar ya da 26'ya kadar geldim. Evet arkadaşlar burada bakın karşıda bir tane biriz daha var. Selamünaleyküm. O yüzden getirdim. Bakın 20'ye de geldim tam da. Darimin öldü. Ve bizim arkamızdaki Roblox isimli bak orada. Şurada arkadaşlar. Uy bayağı hızlı gittik. Nereden geçecek? Lan buraya attık.
Aa, düşüyoruz. Düşüyoruz düşüyoruz. Aa, düştüm ya. Neyse devam. Aa, o da düşmüş. Bu kim arkadaşlar, ben bilmiyorum. Hep benim arkamdan ya da benim önümden geliyor. Uyt. Aha, göremedim vallahi. Atla. Atla. Gördünüz mü? Şansı gördünüz mü? Şans. 24'e kadar geldik. Uy. Başardık. Ay, gidiyorduk. Arkadaşlar ben bu parkuru geçeceğim şimdi tekte. Geçemedik. Ben buraya geçip geliyorum. Uzun bir uğraş içinde geçebildik şuraya. Sonunda. Arkadaşlar değmiyorum. Havadayım. Nasıl oluyor? Çok garip bir şey yapmış bu oyun yapan. Hangi taraf? İkisi aynı yerden buluşuyor. Evet. Buradan gideyim. Ay, yok yok yok. Sağ kız o yüzden sağla gideceğim. Solaklar oradan, sağaklar burada. Vallahi güzel dönüyor. Aa. Ya Rabbim ya Resulallah, yine düştük. Şu an 28,5 diyor geldiğimiz yere. Ve geldik. Checkpoint. Evet, çok iyi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, videolar like atın. İnşallah beğenirsiniz. Böyle seriyle gelmek istiyorsanız abone olun. Arkadaşlar 35'e gelince videomuz bitecek. 35'te de açıklama yapıp buradaki kişiyi görmeden gitmiyorum. Arkadaşlar onu göremedik ama bakın bu var. Neyse, video çok uzun süre olmasın. Gördüğünüz gibi Anişah diye birisi. Bilmiyorum ben kim olduğunu. Zıpla. Ah. Kim? Belli olmadı. Hoppa hoppa gideceğiz. Daha bak birinci bölümden yeni başlayanlar var. 35. Arkadaşlar şuradaki karşıdaki yeri geçince geliyorum. Düşmeden bayağı kazanmamız lazım. Hemen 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 hızlı hızlı. Oraya bak, buraya geçene kadar hiç düşmeyeceğiz. Aa, çok güzel.
Bu güzel yapmışlar parkur. Ve bitiş yeri ne kadar kaldı ki? Şuradaki kaydıraktan kayanlar daha yeni var. Biz kaydık hatırlıyorsanız şu üstteki durduyduk. Hemen hemen 10 dakika hemen yaptık. Evet. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Böyle serilerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.